Değil mi?
Bir tane yedim abi, bir tane yedim.
Öyle gider boğazına. Hoppa ya, gulu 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 gulu. Ulan yedi de öldü diyeni baklavadan tutun bağa gelin ya.
Ama bir yarayım da kalabilsin ya.
Aha, ha, al abi. Yedi de öldü diyeni bak. İşte taze taze yapılmış. Oo, beynim açıldı baba, beynim açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Sosyal medyadan yeminli baklavacı besini yerim diye beni davet etti. Besini yemeye geldim. Sosyal medyadan yeminli baklavacıya. Oh! O ben aldım kendimi.
Tamam.
Oo.
Tosun Baba ne yapıyorsun sen ya? Yeter, iki tepsi yedin.
Ya dur, bitirmeye geldik işte baba.
Yeter, sen kazandın iddiayı, bu kadar yeter, iki tepsi yedin.
Dur. Ya dur baba dur, Allah'ı seversen dur.
Yeter, iki tepsi yedin, hadi yeter.
Şu beş tane yiyip ya.
Yeter.
Oo.
Nereye yaptın?
Usta usta ya bırak, ben beş tane tepsi yemeye geldim arkadaş.
Oğlum
Ya şu Gaziantep'e beş tane.
Oğlum Ben geliyorum.
Ya bırak usta şunu Allah'ı seven ya, bırak ya.
Tosun Baba, sen iddiayı kazandın.
Heh.
Sağlığın önemli bizim için.
Öyle mi diyeyim?
Her şeyin azı karar.
Tamam da beşte bitiydi hacık, beşinde bitirdik.
Yo, çoğu zarar, sen kazandın, biz senin bu tepsiyi yiyeceğine inandık. Tosun Baba'nın sosyal medyadan e, meydan okumasını gördük. E, Tosun Baba'yı firmamıza davet ettik. beş tepsi baklava yiyeceğini iddia etti. E, biz beş tepsi yemesine izin vermedik. E, normalde bu tepsimiz iki kilo geliyor. Yani yaklaşık on kişilik. on kişinin yiyebileceğini Tosun Baba e, tek başına yedi ve üstelik iki tepsi yedi, yirmi kişilik yedi. Şu şekilde. Ve biz bıraksak hala devam ediyordu. Biz kendisinin iddiayı kazandırdığına, kazandığına inandırdık ve vazgeçirdik baklava yemesinden. Her şeyin azı karar, çoğu zarar.
Hamido Baklava beni davet etti. Ben de beş e, tepsi yiyeceğimi bildiğim için geldim. İki tepsi yedim. Tepsiyi önümden çektiler.
Söyle abi.
Ee, biz tepsiyi senin sağlığın için önün- önünden çektik ee, Tosun Baba.
Ee, Allah razı olsun ama e, gerçekten bir damak lezzeti, bir baklava yedim.
Afiyet olsun.
Gaziantep'te.
Afiyet olsun ama her şeyin her şeyin fazlası zarar.
E, o dediğine de katıldım.
Ee, sen sen yine fazla yedin. İnşallah sağlığına bir şey olmaz.
E, e, Türkiye'nin her yerinden Gaziantep'te bu yeminli baklavaya hayran kaldım. Gerçekten sağ olun, var olun. Nasıl atayım ağzına? Öyle gitti ağzına. Hoppa ya, gullu gullu gullu. Oh. Oh. İşte bu ya.
Afiyet olsun, yarasın.
Üstünü var ya fıstık doldurmuşlar ya. Yeminli baklavacı Gaziantep'te. İçi fıstık dolu. Baksana ya. Aha, aha. Aha burada bak.